Karşınızda Winston Churchill, bir döneme damgasını vuran İngiliz politikacı. 1. Dünya Savaşı sırasında Çanakkale Deniz Savaşı'nda gösterdiği başarısızlık, 2. Dünya Savaşı'nda ise Almanya'ya karşı kazandığı zafer ile tanınan Winston Churchill'ı gelin birlikte inceleyelim. Churchill, 30 Kasım 1874 tarihinde Büyük Britanya'nın Oxfordshire şehrindeki Blenheim Sarayı'nda dünyaya geldi. Sarayda dedim çünkü Churchill'ın babası bir lord, dedesi ise 1870'li yıllarda Birleşik Krallığın bir parçası olan İrlanda'nın genel valisiydi. Yani Churchill daha doğuştan devlet adamı olarak doğmuştu. Öğrencilik hayatının neredeyse tümünü yalnız geçiren Churchill, 7 yaşından 13 yaşına kadar yatılı okudu. Ardından babasının zorlamasıyla askeri okula yazılmak istedi ancak yazılı sınavda başarısız oldu. Tekrar hazırlandı, tekrar sınava girdi ancak tekrar başarısız oldu. Nihayet 1893 tarihinde girdiği 3. sınavda başarılı olarak Süvari Askeri Okulu'nda okumaya hak kazandı. 2 yıl okuduktan sonra 1895 yılında Teğmen rütbesi ile kraliçenin emrindeki süvari alayında göreve başladı. Bir süre burada görev yapan Churchill gerçek bir savaş görmek istediği için Hindistan'a geçti. Haydarabad'da ve bugünkü Afganistan topraklarında isyancılar ile yapılan savaşlara katıldı. Ancak bu cephede geçirdiği süre boyunca askerlikten çok gazetecilik ile uğraştı ve yerel bir İngiliz gazetesinde makaleler yayınladı. Yaklaşık 2 senesini Hindistan'da geçiren Churchill buradan da sıkıldı ve kendisine torpil yaptırarak Sudan'a geçti. İngiliz ordusunun Sudan'daki yerlilerle yaptığı bir dizi savaşa katılan Churchill ardından 1898 yılında Londra'ya döndü. Artık askerlikten sıkıldığını fark etti ve 1899 yılında istifa ederek gazetecilikte ve siyasette şansını denemeye karar verdi. Bu tarihlerde Boer Cumhuriyetleri ile Birleşik Krallık arasında savaş patlak verince Churchill gazeteci olarak Güney Afrika'ya geçti. Ladysmith şehri yakınlarındaki bir çatışmada etrafı Afrikalı askerler tarafından çevrilen Churchill, gazeteci olduğunu belirtmesine rağmen esir alındı. Bir süre esir kampında tutulan Churchill bir gün çişe gitme bahanesi ile askerlerden izin istedi. Ormana girdi ve bir fırsatını bularak nöbetçi askerlerden kaçmayı başardı. Önüne çıkan bir yük trenine atladı ve Portekiz sömürgesi olan Mozambik'e ulaşmayı başardı. 1900 yılının Temmuz ayında Londra'ya döndü ve esir kampından kaçış hikayesini yayınladığı makaleleri büyük ilgi gördü. Bir anda tüm ülke tarafından tanınır hale gelen Churchill bu avantajı iyi kullandı ve Ekim 1900 yılında henüz 25 yaşındayken parlamentoya girmeyi başardı. 1915 yılında hükümet değişti ve yeni başbakanla anlaşamadığı için görevinden istifa ederek yeniden askerliğe döndü. Binbaşı rütbesi aldı ve Almanlara karşı savaşmak için Belçika cephesine gönderildi. Bilin bakalım karşı cephede kim savaşmaktaydı?
Hitler'in yaralanmasına neden olan top mermisinin Churchill tarafından mı ateşlendiği bilinmez ama bir süre Belçika cephesinde topçu alayında kumandanlık yaptı. Ardından bir kez daha istifa edip Londra'ya döndü ve Bahriye Nazırı olarak görevlendirildi. Bu görevi icra ettiği dönemde İngiliz gemilerini Rusya'ya yardım ulaştırması için Çanakkale Boğazı'na gönderen Churchill, çok geçmeden Osmanlı'nın toplarını yiyerek başarısız oldu. Deniz yolundan başaramayacağını anlayan inatçı Churchill bu sefer de şansını karadan denemeye karar verdi ancak bunda da başarısız oldu. Osmanlı karşısında yaşadığı hezimet başına bela olan Churchill 1916 yılında görevinden istifa etmek zorunda kaldı. Savaşın sona ermesinden sonra 1919-1921 yılları arasında Savaş Bakanlığı, 1924-1929 yılları arasında da Maliye Bakanlığı'nı üstlendi. Ancak hiçbir zaman ben ekonomistim demedi. Bu tarihten sonra uzun bir süre parlamentoda yalnızca milletvekili olarak görev aldı. Ta ki 2. Dünya Savaşı'nın patlak vermesine kadar. Hitler'in Avrupa'yı bir bir ele geçirmesi karşısında oldukça pısırık kalan Chamberlain'in yerine 1940 yılında başbakan olarak atandı. Ve sonra Amerika'daki o meşhur konuşmasını yaptı. Bayrağımızı bırakmayacak ve başarısız olmayacağız. Ülkemizi sonuna kadar savunacağız. Fransa'da savaşacağız. Denizlerde, okyanuslarda, havada savaşacağız. Kumsallarda savaşacağız. Sahada, tepelerde, sokaklarda savaşacağız. Ve Nazilere asla teslim olmayacağız. Amerika'dan aldığı çok büyük destekle 2. Dünya Savaşı'nın kazanılmasında rol oynayan Churchill, aynı başarıyı 1945 yılındaki seçimlerde gösteremedi. Britanya'ya dünya tarihinin en büyük savaşını kazandıran adam olmasına rağmen 45 seçimlerinde yalnızca %36 oy alabildi. 6 yıllığına parlamentoya veda ettikten sonra 1951 yılında yeniden başbakan seçildi. 1953'te felç geçirdi ve bir dizi tedavinin ardından tekrar görevine döndü. Ancak artık yaşlanmış ve bir hayli yorulmuştu. Görevine daha fazla devam edemeyeceğini anlayan Churchill 1955 yılında başbakanlıktan istifa ederek emekliye ayrıldı. Hayatının geri kalanını bir sahil kasabasında balık tutarak geçiren Churchill 1965 yılında ikinci kez felç geçirerek hayatını kaybetti.